When you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Bebek Parkı'nda sportif ünlülerimizden Bade İşçil kameralarımız karşısına geçti.
Bugün hava güzel olduğu için daha mutluyum.
Enerjik hissediyorsunuz şu an.
Çünkü kalın giyiniyorum. Sonra terleyince ağır geliyor ama geri rüzgar alınca da hasta oluyorum o yüzden.
Bade İşçil'in Londra'ya yerleşeceğine dair alınan duyumlara da cevap arandı.
Benim mi? Yok, Kıvanç için yazdılar galiba öyle bir şey.
<laughs> Kıvanç'la kendini.
Hayır, her sarışın aynı değil. <laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'in oğulları Kurt Efe'nin eğitimi için Londra'ya taşınacakları bir dönem konuşulmuştu. Ancak Bade İşçil'in Londra'ya taşınma sebebi iddialara göre aşktı.
Böyle Sufle veriyor.
Bir haber var. Evli değilmiş de sevgiliymiş, evet.
Yok yok, öyle bir şey de yok. Sevgilim de yok.
Londra'da iş falan diyor.
Oğlum var, koşturmam var, sporum var. Kendime yetiyorum, bilmiyorum şimdilik.
Kalbinin boş olduğunu söyleyen Bade İşçil hayatında aşkın eksikliğini hissediyor mu diye merak edildi.
Kendi kendime geçinebiliyorum. Sırtımı bir erkeğe dayan bir kadın değilim. Ee, ne bileyim işte kendi başıma sağlığım yerinde, ailem var.
Kıvanç Tatlıtuğ ve Bade İşçil Kuzey Güney dizisinde birlikte rol almışlardı. O günlerden bugüne Tatlıtuğ'un artan şöhreti ve başarısı eski rol arkadaşına soruldu.
Yakışıklı adam ya, o oyunculuğuna varamıyor insan değil mi?
Yolunu almış şeklinde. Ha, orada <laughs> bakmakla yetiniyoruz diyorsun.
<laughs> bütün, bütün arkadaşlarım, bütün tanıyanlar, yolda görenler Kuzey Güney'den bahsediyorlar. Avrupa'da da çok izleniyormuş.
Kıvanç Tatlıtuğ'un dillerden düşmeyen yakışıklılığı zaman zaman evliliğinde kriz çıkardığı iddialarını dolaştırsa da Bade İşçil'den Başak Dizer'e övgü dolu sözler geldi.
Başak akıllı bir kadın. Değil mi?
İşini biliyorsunuz.
Yani Kıvanç hep zirvede, Başak zirvedeyken hep var yanında. Demek ki zirvedeyken alabilmiş kadın, saygı duyuyorum. <laughs>
Nişantaşı'nda İbrahim Büyükak, eşi Nurdan Beşen ve Dünyalar Tatlısı oğlu Aslan'la aile saadetinde görüntülendi. Sapsarı saçları, masmavi gözleriyle doğduğu günden beri dillerden düşmedi Aslan. Şimdilerde iki buçuk yaşına gelen Aslan'ın annesine benzerliği de dikkatlerden kaçmadı.
Ya çocuğu kurtardık abi. Yakışıklı oldu maşallah. Maşallah. Çocuğumuz yakışıklı oldu. Annesine benzedi.
Erkek çocuk anneye düşkün olur sözünü de doğruladı Büyükak.
Tabii ki. Orası öyle. O oradaki o oraya müdahale etmiyoruz abi. Biz de annemize düşkündük. Yalan olmasın. O yüzden bir anne aşkı var tabii.
Çiçeği burnunda evli Öykü Gürman Nişantaşı sokaklarında alışverişteyken karşımıza çıktı.
Biz de böyle e, röportajdan röportaja koşturuyoruz. Biraz da böyle e, YouTube çekimlerini arttırdık şarkı çıkınca. E, halimi soralım. E, yeni şarkı çıkınca işte onu da tanıtmak için biraz böyle e, dolaşıyoruz tabii.
altı yıldır birlikte olduğu Fatih İçmeli ile geçtiğimiz Ekim ayında nikah masasına oturan Gürman evliliğe alışabildi mi merak edildi.
E, alıştım ama evlenmeden önce daha sık görüşüyorduk. <laughs> Evlendikten sonra şey, herkes böyle tabii o da çok yoğun çalışıyor. Ee, o yüzden e, evlendikten sonra böyle koşturmaktan neyse evde buluşuyoruz Allah'tan.
Çift Azerbaycan'da dünya evine girdi. Öğreniyoruz ki Öykü Gürman işle aşkı birleştirmiş, Bakü'ye gitmişken bir taşla üç kuş vurmuş.
Ey Halimi Soran'ım Turan Tuğrul bestesi, Bakü'de yaşıyor bestecisi, söz yazarı. Hem şarkıyı almak için de gidecektik zaten. Ee, şarkıyı almak için gidecektik. Sonra e, gitmişken de evlenelim. <laughs> Gitmiş. <laughs> Hakikaten ama şarkıyı almak için gidecektik. Bir de benim orada konserim vardı. Ee, hem konsere gidelim hem de konsolosluğa da gitmişken başvurmuştuk. O da oraya o zamana denk gelir mi diye. O şekilde oldu.
Herkes İtalya'da, İngiltere'de evlenirken Öykü Gürman'ın Azerbaycan'ı tercih etmesinin sebebi de soruldu.
Ben yani çok vatan sevgisi fazla, hani o Türklüğe, çıkış noktasına, oradaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, iki devlet tek millet. Şeyim yani, pek yaşlıdı yani. Benim için, benim güzel memleketim pek yaşlıdı. Çırpınırdı Karadeniz'i duyduğumuzda hepimizin tüyleri diken diken olmaz mı? Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Dönelim evlilik hayatına. Evlendikten sonra daha az görüşmeye başladığı eşi Öykü Gürman'ın yoğun temposunda en büyük destekçisiymiş.
En büyük destekçim eşim. Çünkü o her zaman yani işimi yaparken mesleğimi oyunculukta da böyle setteyken de aynı şekilde hep ziyaret etmişti Trabzon'da. Ee, ne kadar mutlu olduğumu bildiği için, benim mutluluğumdan da mutlu olduğu için, ki bu çok önemli.
Öykü Gürman anne olmaya da hazır olsa da çocuk büyütme sorumluluğu gözünü korkutuyordu. Ne var ki anlayışlı eşi bu konuda tam destekçisiydi.
Esas yani şey çocuk sahibi olunca çok zor. Hani nasip kısmet tabii o işler ama bilmiyorum, hani çok isterim tabii ama esas çocuk olunca çok zor. Anne de çok daha fazla yük oluyor, değil mi?
Evet.
Anne de çok daha fazla yük oluyor. O yüzden şey yani, ama Fatih söyledi, ben dedi sana yardımcı ol <laughs> dedi.
Her fırsatta birbirlerine olan aşklarını sergilemekten çekinmeyen Şükran Ovalı ve Caner Erkin çiftinden romantik paylaşım geldi.
Hele bakın kim gelmiş.
Nükhet Duru'yu özel bir hastane girişinde görüntüleyince önce endişeler giderildi.
Doktor bir arkadaşıma hediyelerini getiriyorum, doğum günüydü.
Geçtiğimiz günlerde altı Şubat depreminin birinci yıl dönümünde kaybedilenler anılırken Nükhet Duru da depremzedeler için konser organizasyonları düzenlediklerini paylaştı.
Unutmamak ve orada elimizi eksik tutmamak yakışıyor bizlere. Miyor bir olarak da önümüzdeki hafta toplanacağız ve ortak böyle birçok starın birlikte bir çalışması olsun diye start vereceğiz.
Ünlü sanatçı Hazar Ergüçlü'nün dans sahnesiyle bir anda çok konuşulan pavyon kültürü hakkında da dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Çocuklar, insanlara iş lazım ve gündem lazım, değiştirmek lazım.
Bize de gündem lazım.
<laughs> Size de o lazım. Ee, Onun onun dışa vurumu diyorum. Yani o kültür kültür olarak adlandırılmasa acıklı sahnelerin yaşandığı, zor hayatların yaşandığı, sadece kadınların değil erkeklerin de tahkir edildiği bir ortam. Ben direkt aile gazinolarında başladım. Ama oralar hep içimizi burkardı.
Katılmakla kalmayıp tezgah başına geçen Wilma
Yaşındayken ben e, bir tane yaz, e, üç haftada bir tane ekmek fabrikada çalıştım. Gece. Saat ondan sabah altıya kadar ekmek fabrikada çalıştım. Evet, onun için öyle işleri çok yapıyorduk.
kendi elleriyle yaptığı katmeri tatmayı da ihmal etmedi. Aygerbaş'ın sahibi olduğu giyim markasının Gurur Aydoğan globaldeki marka elçisi oldu. Bir kadın markasında erkek yüz kullanılmasının amacını ikili birlikte açıkladı.
Biraz ters köşe yapmak istedik açıkçası. <laughs>
Ee, kadın kıyafetinin, abiye kıyafetin yanında, bir smokinin yanında e, daha da iyi durduğu, işte bir genel çerçevenin hani resim olarak e, dışarıya pazarlama olarak daha iyi gösterildiğini düşünerek zaten hani bu teklif geldi, öyle konuştuk. Tabii başta şaşırdım ama dediğim gibi bu algıda, hani bu şeyde, bu fikirde çok da hani doğru bir tercih oldu bence.
Haki Biçici'nin ilk yönetmenlik deneyimi olan İyi Bir Aile Değiliz seyirciyle beyaz perdede buluşurken Kaan Yıldırım, Erkan Kolçak Köstendil, Sarp Apak, Derya Karadaş gibi yıldız oyuncuların yer aldığı filmin eğlenceli kamera arkası görüntüleri paylaşıldı.
Ünlülerin doktoru Alper Ç. Ünlü isimler organik ürünlerinin tadına baktıktan sonra ilk olarak mikrofonlar Bekir Aksoy'a uzatıldı.
Yediğimiz kahvaltı gerçekten çok başarılıydı. Bir kere organik olması çok değerli. Yöresinin olması ve taze olması çok değerli. Biz Asil'i de getirdik, ufaklığı da getirdik. O şu anda kahvaltısını yapıyor gördüğünüz gibi. Oyuncaklarıyla oynayıp. Evet. O yüzden Alper Hoca'ya teşekkür ediyoruz.
Estetikli ve botoks yaptıran ünlülerin çok konuşulmasıyla ilgili tartışmalara Doktorlar dizisiyle hafızalara kazınan Bekir Aksoy çok konuşulacak göndermede bulundu.
İhtiyaç dahilinde yapılan bir şey. Yok, ben yani ediyor olsam zaten şu anda <laughs> büyük on yedi yaşında gösterebilirim diye düşünüyorum. Yani gereği kadar müdahale yapılmış olması doğallığını bozmadan, aynı zamanda zarar vermeden ve şekli şemali değiştirmeden. Eskiden şey hikayesi vardı biliyorsunuz, Pamuk Prenses, Yedi Cüceler ve Cadı. Cadının tek amacı gençleşmekti. Pamuk Prenses gibi olmaktı. E şimdi bakıyorsun herkes Pamuk Prenses gibi dolaşıyor ama pamuk yok içinde.
Bir otelde sahne alan Banu Zorlu sıra dışı sahne kıyafetiyle çok konuşulurken estetikli erkekleri diline doladı.
Çok, yok, e, elle çok ince bir e, dantel gibi bir şeyden yaptı herhalde hatırladığım kadarıyla.
Şimdi.
Yani bunu söylemek zorundayım. Hiç yakışmıyor. E, hiç beğenmiyorum erkeklerde estetiği. E, kötü duruyor. Bilinçsiz yaptırıyorlar belki ama çok feminen duruyor erkeklerde. Lütfen yaptırmasınlar.
İki dost Etiler'de buluştu. Yeni film mi geliyor?
Hakikaten bir şey yapabiliriz.
Yeni düet mi? Kafalar karıştı.
Belki ben de bir düet düşünüyor.
Onu düşünüyorum, evet.
Bakalım. Bakalım belki.
Düet olur mu bilinmez ama bir proje olacağı kesindi. Murat Boz ve İbrahim Büyükak'ın henüz netleşmese de kafalarında şekillenen projeler vardı.
İbo'yla her zaman var.
Evet, her zaman düşünüyoruz. Bir şeyler yapacağız inşallah.
Her zaman, her zaman inşallah. İnşallah.
İstiyoruz, istiyoruz beraber bir şey yapmak.
Murat Boz, İbrahim Büyükak'ın Aralık ayında seyirciyle buluştuğu Mutluyuz filminin de hayranıydı.
Ben bayıldım. İzledim tabii ki izledim. Oradaydım. Her zamanki gibi.
Her zaman, her zaman yanım, her zaman yanımda.
Görevimizin başındaydık. Görevimizin başındaydık.
Çok güzel tepkiler, çok beğendiler filmi. Çok mutluyum o yüzden. O yüzden şimdi ama dinlenme nekat dönemine geçtim, dinleniyorum şu anda yani.
Şubat ayını dinlenmeye ayıran İbrahim Büyükak yeni projenin başlangıcını Mart olarak belirledi.
Var, Mart'tan sonra bakalım, belki belli olmaz. Hakikaten bir şey yapabiliriz. Belli olmaz, belli olmaz. Beraber bir şey yapma ihtimali de bakalım.
Komedi filmleriyle adından söz ettiren Büyükak bu defa ters köşe yaparak şaşırtırdı belki.
Ters köşe olmaz ya, bir komedi değişik yani. Biz yan yana...
Ya şu iki, ikiliye baksana, buradan bir dram çıkar mı sence?
<laughs> Ya burada, buradan çıkmayacağı garanti zaten.
Burada İbo'nun yazdığı her şeyde oynarım ben.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
İbo bizim bir tanemiz, çok yetenekli bir arkadaşımız, o yüzden her zaman.
Sağ olsun. Murat da öyle sağ olsun.
Murat Boz ise yeni albümünün heyecanındaydı.
İşte Mart ayında albümü komple yayınlayacağız. Gayet güzel gidiyor.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Murat Boz İbrahim Büyükak'ın filminde oynar da Büyükak Murat Boz'un albümünde yer almaz mıydı?
Düet yok. Şu an albümde düet yok zaten. Ee, ama e, olabilir ileride tabii. Neden olmasın?
Belki ben de bir düet düşünüyor.
Onu düşünüyorum, evet.
Bakalım. Bakalım belki.
Gelelim geçtiğimiz ay yaşanan büyük buluşmaya.
Murat Boz Türkiye'nin yüzüncü yılını kutlamak için yaklaşık iki bin beş yüz izleyiciyle buluştuğu New York konserinde Hadise ile muhteşem bir şova imza atmıştı.
Amerika'da benim ilk konserimdi. Ee, Hadise'yle de birlikte olmak da çok keyifliydi hakikaten. Orada mükemmel bir seyirci vardı. Çok da güzel karşıladılar bizi. Aşırı eğlendik. Ee, çok mutlu olduk. Evimizde hissettik kendimizi yani. Çok çok güzel bir konser alanı.
Murat Boz şimdilerde kas şovları ve heykel gibi vücuduyla adından söz ettiriyor. Onun bu formda hallerinin sırrıysa tam on iki yıl öncesine dayanıyor. Murat Boz'un büyük değişimine yol açan iki bin on ikinin bir yaz günü. Kilo aldığı dönemde çekilen bir fotoğraf karesiyle o yıl yaz aylarında manşetlerden düşmemişti. Yıllar sonra bir dijital platformda Melis İşiten'le Zaten Show programına katılan Murat Boz o günlerde yaşadıklarını paylaştı.
Bir, bir dönem işte memelerim bir gazetede Google'ın ortasında böyle bir teknede iken ben Google'ın ortasında iki tane böyle...
Çok teşekkür ederim, bana bir şey
Ancak en çok da işte aldığı bu teklifi itiraf ederek şaşırttı.
Ben o memeleri gördüm. Yemin ediyorum o, o tatil benim için o an bitti. Tabii ki şu anki kafamda bir olsaydım bunu bu kadar dert edecek bir pozisyonda olmazdım, net söyleyeyim. O dönem bana bir sütyen markasından teklif geldi. Ya şuradan kalkmak da ve ben bunu reddettim ve çok ciddi bir para veriyorlardı. Çok güzel, e, akıllarına çok güzel bir e, fikir de gelmiş. Güzel bir şekilde de <laughs> bir sunum yaptılar. Yani ya şu anki kafam olsa saniye düşünmem, öyle söyleyeyim.
Yapardım.
Şaka değildi. Gerçekten de Murat Boz o günlerde çok konuşulan vücudu ile bir iç çamaşırı markasının dikkatini çekmiş ve bir teklifle kapısı çalınmıştı.
Aldım doğru o dönem. Sen var mıydın o ekipte?
O ekipte ben yoktum abi.
Ha, yok mu? Emin, emin misin?
Hangi ekip o ya?
Sen var mıydın?
Yok.
<laughs> Benim fotoğraflarımı çeken ekipte.
Ben yoktum. Ondan sonra ben vardım abi de.
O dönem gelmişti ya. Çok komikti tabii.
O markanın yeni yüzü benim arkadaşlar. <laughs> Maalesef aldım abi.
Ünlü erkeklerin estetikleri son günlerde çok konuşulurken bir yorumda ikiliden geldi.
Ya benim o kadar param yok abi. Ben yaptırmaya kalksam sıkıntı olur ama kim nasıl mutlu oluyorsa öyle yaşasın yani, ne var?
Aynen. Aynen, herkes nasıl mutluysa öyle yaşasın.
Aynen öyle.
Hiç ben yani kişisel mutluluklar çok daha önemli. Ee, herkes kendi istediğini yaptırabilir kendine tabii ki.
Fırat Tanış'ın Gelin Tanış Olalım oyununu beş yüzüncü kez sahneye taşıdığı ve gelirinin deprem bölgesindeki çocuklar için bağışlanacağı anlamlı gecedeyiz. Ünlü isimlerin ilgisinin yoğun olduğu oyunda Erkan Kolçak Köstendil, Fırat Tanış'ın beş yüzüncü kez sahneye çıkacak olmasının şaşkınlığı içindeydi.
İmkanı yok. Yani beş yüz kere oynamış olmasının imkanı yok. Ona da söyledim bunu. Bakıyoruz, araştırıyoruz. Eğer gerçekse... Ali Bey gerçekten beş yüz tane oynamış mıdır ya?
Tam beş yüz abi.
Gerçek mi bu? Kim saydı bunu?
Ünlü oyuncu da on iki numaralı adamla yıllardır sahnede. Ne var ki Fırat Tanış'ın rekoruna henüz yetişemedi.
Abi ben de sekiz sezondur oynuyorum. Haftada üç dört oynuyorum. yüz ellilerde adamın beş yüz tane <laughs> oynamış olmasının imkanı yok. Soracağım. <laughs> Biz inanmıyoruz, saymaya geldik. Soracağım şimdi Fırat'a nasıl oluyor bu iş diye.
Melisa Şenolsun da bu başarıyı tebrik etmek için gecedeydi.
Bir sanatçının beş yüzüncü kez sahnede oluşu bence çok kıymetli. O yüzden ben de çok merak ediyorum şu anda. Enteresan ve yoğun birkaç duygu hissediyorum. Çünkü çok zor ve çok kıymetli bir şey dediğim gibi.
Özge Özacar anlamlı geceye seyirci olarak destek veren isimlerden.
Fırat Bey çok çok mükemmel bir oyuncu bence. Çok hayranlıkla izledim. İlham aldım oyunculardan. Hem onu izleyecek olmak hem bu, bu şekilde faydalı bir akşamda e, izleyici olarak salonda yer alacak olmak çok heyecan verici benim için.
Kızılcık Şerbeti'nin kadrosuna dahil olan güzel oyuncu hızla ekibe uyum sağladığını paylaştı.
Hikaye dahil olduktan sonra hem reji ekibim hem oyuncu arkadaşlarım sağ olsunlar çok güzel misafir ettiler beni, çok güzel kucakladılar. Ee, çok heyecanlıyım ben de, çok şükür çok güzel gidiyor.
on dört Şubat yaklaşırken Özge Özacar'ın yalnızlığı bir kez daha dikkat çekti.
Vallahi ben tek mutluyum böyle ya. Güzel böyle yalnız. <laughs> Herkese de öyle tavsiye ediyorum. <laughs>
Kızıl Goncalar'a RTÜK tarafından üst sınırdan idari para cezası ve iki kez program durdurma yaptırımı uygulanmış, dizinin kaldırılacağı iddiaları konuşulmuştu ki dizinin oyuncularından Duygu Sarışın yeni bölümlerin geldiğini duyurdu.
Biz çalışıyoruz, devam ediyoruz. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten beşinci bölümü yayınladık. Kısmetse pazartesi de altıya yayınlayacağız.
Yılmaz Erdoğan'la sahneleriyle adından söz ettiren ekranların genç oyuncularından Ülkü Hilal Çiftçi mutluluğunu paylaştı.
Dizi çok keyifli gidiyor. Zaten Yılmaz Hoca ile olan sahnelerimizde de çok keyif alıyorum. Evet, çok tatlı sahnelerimiz var. Ee, zaten Ayça ve Azem'in ilişkisi de bence çok tatlı, birlikte atışmaları falan filan. Ee, bunlar çok eğlenceli.
Yazın çok kötü.
Yok. Bence yazın kötü değil. Bu yazı değil. Türkçe hiç değil. Bu ne harfi bu?
B.
İyi akşam.